Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gidiyoruz. Arkadaşlar yedi Kasım'ın erken kataloğu çıktı. Sizlere BİM'e yedi Kasım'da neler geleceğini hepsini göstereceğiz. Şahane yepyeni ürünler var bizden söylemesi. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve gerçek erken çekimlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Resmi katalogdan yedi Kasım iki bin yirmi beş ürünleri ilk kez bu kanalda arkadaşlar. Sizlerle birlikte güzel büyük bir aile olduk. Lütfen bizlere desteklerinizi göstermeye devam edin. Abone olun, videoyu beğenin ve yorumlarınızı yazın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. O zaman bir önce videomuza geçelim daha fazla uzatmadan. Bakalım neler geliyormuş yedi Kasım'da. Keyifli seyirler.
Bir tane hazneli rende gelmiş. Bu da yüz otuz dokuz lira.
Şöyle gördüğünüz gibi zaten.
Hı hı. Altında şey var yani. Haznesi var.
Hmm, bakalım mı bir?
Yok zaten erken çekimde göstermiştik ya.
Ha, yüz liraymış şöyle. Böyle bir deseni var. Bir de şöyle bir deseni var.
Dik kenarlı metal.
Kare şeklinde. Mutfak ürünlerinden mutfak bıçağı.
Bunlar.
Yeni gelecek ürünlerden. Bak şu daha büyük. Bunlar.
Chef's markasına ait.
Hı hı. Bunları da erkenden bulduk. Bizim BİM'e erkenden gelmiş. Bunlar bir de şöyle soyacak var. Bu da aynı. Da.
Alo Mustafa, günaydın.
Hmm, rengine bayıldım.
Bak şöyle.
Ee,
Şahane.
Bu güzel.
şimdi e, bizim Niyazi Usta gelmiş kapıya da bir onun yanına kadar çıkabilir misin acilen?
Çok güzel değil mi? Bu da
Buna da bir bakalım. Zaten onu erken çekimlerde de göstermiştik bunları da.
Hı hı.
Tekrar gösterelim. Bakın nasılmış. Bugün bulduk, gelmiş zaten. Şöyle bak. Bu şekilde bu. Şöyle poşetinde. Şöyle.
Stand Gold.
Hı hı. Bu şekilde.
Güzel. Hmm, bunlar şöyle.
Oo, yirmi sekiz santim değil mi? Bayağı derin. Bu da tefalin.
Hı hı.
Tamam. Bir de şuna bakalım.
otuz iki santim.
altı yüz on dokuz liraymış bu da. Bu da tefalin. Gayet güzel tavalar gelmiş.
Evet. Bir de büyük. Bayağı iyi yani. Şu kaç?
Hmm.
yirmi dört mü? Evet.
Bu da evet. Bu da yirmi dört santim. Bu güzel. Bundan almıştık.
Evet, bizde var bundan.
Boyutları. Hı hı. Hepsi birbirinden güzel. Şöyle şefin tavası da geliyor. yirmi sekiz santim. Bu da iki yüz yirmi dokuz, evet.
iki yüz yirmi dokuz. Şu moru çok güzel.
Baksana çok güzel. Gördün mü?
Tencere T V battaniyesi de üç yüz seksen dokuz.
Hmm, şunlar.
Ha, onu bir çıkar bakayım. T V battaniyesi daha kolay.
Ölçülerine bakalım. Ha bak güzelmiş.
Şey bu. Ölçüsü nerede yazıyor? Ha, yüz kırka yüz doksan yazıyor, evet.
Tam sevdiğim.
Şöyle biraz dik tutsana. Ha.
Şöyle bak.
Evet.
Öğren heh. Soft battaniye.
Şu şekilde.
Bu da şey çift kişilik galiba değil mi?
Bu da çift kişilik. Ee, yüzde yüz polyestermiş bunlar yalnız.
iki yüze iki yüz yirmi.
Onu da söyleyeyim de bu şekilde. Başlı midi askıymış.
Ha şey işte evet.
Ne güzelmiş. yüz beş liradan elli iki liraya düşmüş bu. Bak onun goltu da var arkada. Değişik bir şey. Şöyle gold, gold rengi de var.
Bitki çayı demli iki yüz kırk dokuz liraymış bu da. altı yüz C C mi?
He, altı yüz C C bitki çayı kahve demliğiymiş.
Hı hı.
Şöyle işte. Şöyle göstereyim size.
Güzel.
Güzel. Bence de güzel.
Şuraya bakalım. Tefal'in karnıyarık tenceresi. Bu da kaç santim?
Tamam.
Neyse sen çıkar. yirmi dört, yirmi altı santim.
yirmi altı santim mi?
Evet öyle yazıyor.
Şöyle bir bakalım da yakından. Şöyle açabilirsem onu da.
Sen onu açarken ben de şunu göstereyim mi?
Tamam tamam aç. Ha, göstersen göster.
Ha, aç. Tamam neyse karışmasın şimdi. Sen aç onu bekleyelim.
Evet, kolay kolay.
Aynen. Tamam.
Şöyle bak. Şöyle bir tencere. Şöyle.
Aslında güzelmiş biliyor musun?
Güzel. Palin. Çok da güzel. Şöyle bak.
Hı.
Şöyle. Şu an bir de bakalım şöyle. Aa, şunun güzelliğine bak.
Ha şöyle ipli şuradan.
İpli ipli.
Aynen.
Aslında bundan almak alınabilir. Çok güzel bunlar. Markalı, güzel. Bilmiyorum bu siz
Şöyle muzlar gelmiş. Akasya kapaklı.
cam kavanoz yüz altmış dokuz lira bunlar da.
üç yüz kırk C C'ymiş.
Bunlara bir bakalım bak. Çok güzel. Baksana şunların güzelliğine. Boyutlarını da söyledik.
Şöyle orta boy var. beş yüz elli C C. Zaten üç boyu geliyor.
Tamam, bir de ona bakalım.
Bu da yüz yetmiş dokuz T L'ymiş.
Bunu sonra şey yaparım. Yani onu açalım da.
Şunu açalım da. Hı hı.
Bunu sonra koyayım. Şimdi bekletmeyelim. Dondurmalık mı o?
Dondurma kaşığı. Ona da bakacağız da önce şunu bir gösterelim.
Hmm. Bak şu orta boy. Şöyle. Çok güzel kavanozlar var.
yedi yüz C C. yüz seksen dokuz.
Onun fiyatı yüz seksen dokuz. Tamam.
Bak şöyle koyayım.
Ben ona da bakalım. Bakalım bir de bunun boyutuna.
Evet, en büyüğü bu şu anda. üç boyu zaten dediğim gibi geliyor.
Güzelmiş ama.
Aa, böyle direkt hazır çıktı.
Şöyle takım olarak kullanırsınız. Küçük boy, orta boy, büyük boy.
Bak şöyle bir tane bardaklı sürahi var. iki yüz on dokuz liraymış bu.
Evet, çok güzelmiş bu.
Koyayım. Hı.
Ver sen bana. Şöyle bak. Bakalım bakayım. Büyüğü ne kadar? Bunlar güzelmiş ama bak.
Evet.
Çerezlik. Bir saniye şöyle.
Bir de şu büyüğünü göstermek istiyorum da. Bak şu.
Hmm, çok güzelmiş.
Hmm.
Seramik tabak var, iki yüz otuz dokuz lira bu da.
Bunlar da çok güzel bak. Derin. Gayet güzel. Seramik.
Şöyle fincan takımı gelmiş Güral Porselen'in iki, dört yüz altmış lira bu da.
Buna da bir bakalım. Bakayım nasılmış. Kaç adet var içinde. Şöyle bir tanesini göstereyim ben size. altı tane var. altı, on iki parça sanırsam. Evet.
Hmm, değişik bir fincan bu, baksana.
Çok güzel. Bak bu farklı bir yuvarlak.
Şöyle rendeli karıştırma kapları. Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden.
yüz elli dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle gayet de çok güzel. Şöyle şeyi de var. Litresi yazıyor mu bunun?
beş litre.
Heh, beş litre. Bak.
Onu bir alayım. Şöyle bir koyayım.
Bak çok güzel. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Bizim BİM erkenden gelmiş.
Diğer rengini gösterelim.
Bak şöyle bir de yeşil rengi var arkadaşlar. Bu da çok güzel. Şöyle bir açayım, içinde derinliğini görün.
Vallahi çok güzel görünüyor.
beş litre değil mi?
Evet. Bunlar çok böyle e, kullanışlı. Rendele karıştır sakla yazıyor zaten. E, şöyle yola tutalım mı?
Hı hı.
Gel böyle. Şu bir, şu da iki.
Bak. Çok güzel. Neyse çek. Bu da arkadaşlar e, gelecek haftanın ürünlerinden şefin ürünü, şefin tenceresi yirmi dört santim bak.
Tamam, bunları da çekeceğim.
Bunlar da böyle yeni gelecek ürünlerden. Şöyle yola tutalım mı?
Yok, burasını da tut istersen.
Bak.
Çünkü daha hani şey olur, yakın senin için.
Bayağı güzel bir tencere.
beş yüz T L.
beş yüz T L.
Hı hı.
Bundan kullanan var mı? Memnun musunuz arkadaşlar? Böyle güzel bir tencere bence. Boyutu falan tam ideal. Şöyle arkadaşlar meyvelikler de gelecek. Bunlar da önümüzdeki gelecek haftanın ürünlerinden. Bunu da erkenden bulduk. Fiyatı neydi bunun? elli beş.
Hı hı. otuz iki santim elli beş T L.
Bak şöyle bir de pembesi var.
Yola tutalım, daha güzel görünür.
Aa, şuna bayıldım şu elimdeki. O elindeki de çok şık. Bak.
Bunlar böyle plastik mi denir? Böyle sert bir şey.
Muhteşem.
Bilmiyorum çok ne denir.
Plastik ama böyle değişik bir plastik. Ee, sert bir plastik.
Hı hı.
Bilmiyorum ne derler buna.
Bilen varsa.
Hmm, yorumlara bekliyoruz. Arkadaşlar bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle dolap içi raf düzenleyici. Şöyle sizler için açtım.
Hı hı.
doksan dokuz liraymış bunun da fiyatı. Bak şöyle çok güzel değil mi?
Valla bunlar bence çok güzel oluyor.
Ben de ben de kullanıyorum da.
Şöyle yer tasarrufu falan için hani.
Bak şöyle mesela evet dolaplarda dolaplarda bayağı bir e, her şeyi toparlar bu.
otuza yirmi sekiz santimmiş bu. Hı hı. Toparlıyor.
Düzenler. Bence güzel. Şöyle tutayım.
Ben onu boşta tutayım mı?
Şöyle. Heh.
Şöyle.
Çok çok güzel. Bunlar da bak e, gelecek haftanın ürünlerinden şöyle Okyanus marka ikili cam sıvı sabunluk üç yüz elli cc. Fiyatı
Bunu da erkenden bulduk. Gelecek haftanın ürünü, onu belirteyim. iki yüz lira. yüz doksan dokuz T L.
ha, iki yüz. iki yüz lira. Dur buna da bir bakalım nasılmış. Ben merak ettim.
Standı var. Altında.
Dur. Standı nerede bunun?
Aa, yok mu? Ama olması lazım.
Var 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 var.
Aynen öyle bir söylüyorsun ki sanki kaybolmuş gibi.
Allah Allah dedim, kaybolmuş mu?
Dur. Yazılar öne gelecek. Şöyle.
Aa, bu da çok güzel. Bak bak.
Evet. Aynen. Ay, dikkat et.
Bunun dur. Bir şey olmaz.
Biz onu bir yere koysak. Yani şöyle koysan.
Şöyle.
Ha, koy oraya.
Heh. Hı.
Tamam. Böyle güzel.
Hı, elimden kaydı.
Arkası da biraz tabii dağınık. Şöyle yapalım. Kutuyla kapatalım. Böyle, yani dağınık dediğim şey var.
Tamam şöyle.
Hani böyle çul çapat var.
Hı, tamam.
Şöyle göstereyim. Bunlar gelecek haftanın ürünü, yeni ürünlerden.
Çok güzel.
Bak şöyle yola da tuttuk. Buradan da göstereyim.
Böyle daha güzel. Kalabalık yok ya. Bak şöyle yeşil renkli e, metal ürünler de gelecek. Bunlar da önümüzdeki haftanın, gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle bir gösterelim.
Şimdi tekrar tekrar bir bakalım. Zaten üç çeşidi gelmiş daha.
Fiyatı yüz dokuz lira. Şöyle bir gösterelim. Ben onları tekrar.
Bu şimdi ay, kahve şey mi? Bu ne bu şimdi?
O şey ya, bir şeyler koyuyorsun.
Kağıt havlulukmuş.
Kağıt havluluk ha.
Bunu bir göstereyim. Sonra diğerlerini de göstereceğim.
Bak.
Bak bu bayağı ağırmış. Nihale.
Nihale çok güzel.
Bak böyle göstereyim.
Bu da gelecek haftanın ürünlerinden.
Şöyle. Yine yüz dokuz T L.
yüz dokuz lira fiyatları var.
Şöyle göstereyim.
Hı hı. Peçetelik de gelecek arkadaşlar. Bunlar da hepsi gelecek haftanın ürünlerini erkenden bulduk. Bunun fiyatı da aynı yüz dokuz lira.
Bak bu şöyle yola tutunca o kadar güzel görünüyor ki şöyle tutayım göstereyim size.
Hmm, güzel görünüyor.
Ee, yeşil renkli metal. Güzel bunlar da. Yine dediğimiz gibi bunları da erkenden bulmuşken sizlerle hemen paylaşalım. Sizce nasıl renkleri? Güzel mi? Normalde siyahı geliyordu bunların. Bu sefer yeşili gelmiş. Bazen goldları da geliyor.
Şöyle bir bakalım bakalım. Şöyle bak göster. altı kişilik. Bak gayet de güzel.
Hı hı.
Şöyle süslü kenarları falan. Sapları falan da güzel.
Şöyle bir tane çay bardağı var. Bu da Paşa Bahçeli'ymiş. Altılı.
yüz yirmi dokuz lira bak bunlar da. Şöyle gayet de güzel şekilleri şık. Baksana şık bir bardak.
Devam edebiliriz. Kulplu bardaklar var. Yine Lav'ın.
Bunlar da üç yüz elli C C'ymiş. Şöyle saplı bir bardak yirmi dokuz lira. Ay bu da çok güzel. Bunu da ilk defa görüyorum ben. Şöyle sapı biraz küçük gibi geldi bana.
Hı hı. Bardağın boyutuna göre sapı biraz küçük duruyor.
Değil mi? Bilmiyorum da. Ha, biraz şöyle insan sapı.
Ya, e, yani tutarken biraz sıcak bir ürün sonuçta zorlanabilirsin.
Ha. Aynen aynen.
Şöyle e, meşrubat bardakları var. Bunlar da üçlü.
Şöyle şuna bakalım.
dört yüz kaç C C diyor? dört yüz altmış C C.
Bu da yetmiş dokuz lira. Şöyle üçlü. Hı. Çok da güzelmiş. Baksana Lav'ın ürünleri zaten güzel oluyor biliyorsunuz. Şöyle e, e, Valeria su bardağı var. Üçlü dört yüz C C. Bunlar da altmış dokuz lira. Şöyle göstereyim. Gayet de güzel ürünler ya. Pırıl pırıl yepyeni ürünler gelmiş.
Velik var. Bu da indirimde.
Bu da mı indirimde?
kırk iki buçuk liradan yirmi dört. Ha şöyle göstereyim. yirmi dört doksan düşmüş bunlar.
Hmm, bak bu güzel ama meyveli.
Bayağı da büyük biliyor musun?
Hmm. Bak orada bir de gri rengi var. Ne güzelmiş bunlar. Bunlar hoşuma gitti ha. Şöyle masanın ortasına koyuyor ürünlerden. Bunun fiyatı da
yüz doksan dokuz lira.
evet şöyle. İçinde de bir, iki, sekiz adet mi var?
Bir bakalım.
Bir Ha şöyle. Bakmadan da bilemiyor insan.
Aynen.
Bir saniye bakayım. Şöyle. Bak.
Hmm, güzel güzel.
Şöyle bak.
Bunu da erkenden bulduk, size gösterelim.
üç altı adet. İçinde kaşıkları da var. Bak şöyle. Detaylıca gösterelim.
Hı hı.
Çok güzelmiş. Bunlar alınabilir aslında, biliyor musun? Çok güzel. Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden erkenden bulduk.
Mesela siyah bulaşıklı da bulduk.
Bunun fiyatı da
iki yüz doksan dokuz lira.
şöyle bir bakalım nasılmış.
Zaten kapağı açıktı.
Hı hı.
Hemen size şöyle gösterelim.
Göster.
Şöyle biraz heh. Şöyle tutayım. iki yüz doksan dokuz lira bu da. Çok güzelmiş.
Güzelmiş. Bence de güzel. Şöyle siyah metal ürünler var. Bu farklı modelleri de var. Onları da gösterelim. Bu havluluk herhalde.
Hı hı, kağıt havlu.
Kağıt havluluk. Zaten görünüyor. Şöyle. Başka ne var?
Bu da şey, askılı kağıt havluluk.
Şu da peçetelik. Okyanus marka zaten. Şöyle bak ne güzel şeyler var.
Bir sürü şey var burada.
Model model. Aa, o bulaşıklık. O da güzelmiş. Bakayım daha ne var? Ah, şu var. Bu şey.
Kaşıklık.
Hmm, kaşıklık.
Hı hı.
Peçetelik. Nihale kaşıklık yazıyor. Arkadaşlar bak bunları da arıyorduk, bulduk.
dokuz parça bin dokuz yüz lira bu da.
Hı, Tivoli'ymiş markası. dokuz parça iki bin lira.
Hı hı.
Bir bakalım bakalım. Nasıl bakabileceğiz mi?
Nasılmış kutusu?
Şöyle bir bakalım.
Bir açalım.
Şöyle bak. Gördünüz mü?
Ay bunun şeyi rengi ne kadar güzel.
Çok güzel bak.
Tabii içeride biraz daha var. Biz şimdi en kolay çıkanı gösterdik size.
Bakayım onu da gösterebilirsem şöyle göstereyim size.
Aynen.
Bir dakika ya.
Bir de şey bayağı... Ha içinde bir tane daha var galiba değil mi?
Bir tane daha vardı bir şey.
Bir tanesini gösterebilseydik en azından.
Göstereceğiz. Dur bekle.
Aynen. Hı hı.
Şöyle ben tekrar koyarım onları. Tut sen şunu.
Ver. Ha şey bunun kulpu takılıyor değil mi?
Çok takılıyor ha.
Aynen.
Bak şöyle. Şunun güzelliğine bak. Ben onları tekrar koyarım yerine. Bak Tivoli.
Bakın. Şunu taktık kapağını.
Bir de şöyle saklı, saklama kabı doluyor.
Ay dur. Ha, dur. Öyle. İyi tutamadım da onun için dedim.
Bak şöyle. Böyle bir de saklama kabı doluyor.
Ha iyiymiş.
Tabii tabii.
Yani iki yönlü kullanıyorsun. Bir de bunların kulpu var. Şuradan kulpa takılıyor.
Kulpları da var. Hmm, güzelmiş.
Yani tava da oluyor.
Çok güzel. Dur bakalım.
Bak bu tencere çok güzelmiş anne.
Bak bir de bu var.
Bayıldım bunlara.
Bunun bir de şöyle saklama kabı doluyor.
Şöyle tutalım.
Hı hı. Koy. Çelik sahan var arkadaşlar. Hisar'ın yirmi santim.
Yeni ürünlerden çelik.
Hı hı.
Bunu da bir gösterelim. Bizim, bizim BİM'e erkenden gelmiş. Şöyle gösterelim bir ayrıntılı bir şekilde. Kağıdını da atmayalım da şöyle.
Aynen, onu da geri koyacağız zaten.
Hı hı, şöyle bak. Ne kadar güzel tencere.
Bir şey değil mi? Bunlar çok hoş duruyor ya.
Çelik. Çok da güzel bir tencere. Hoşuma gitti.
Şöyle Hisar'ın düğünü de bulduk. Kaçarola sütlük.
Hmm, çok güzel bu ya. Bayıldım buna. Fiyatı
Ee, dur bakayım, yazıyordu orada. on dört santim değil mi? Aynen.
on dört santim Hisar'ın Optima diye geçiyor. Gayet de güzel. Bak güzel, kaliteli yani, ağır. Bunların da arkadaşlar bu iki yılda garantisi varmış. Onu da söyleyelim size. Sütlük on dört santim kaçerola diye geçiyor. Bunlar gelmiş. Bunlar da yeni gelmiş. yüz otuz dokuz liraymış. Şöyle gösterelim size. Bir de şunun, onun şöyle pembe rengi de var. Ne güzeller. İçleri yünlü. Şöyle bir de şu terlikleri gösterelim. Çilekli. Şuraları yumuş yumuş, çok güzeller. İnsanın topunu falan ağrıtmaz. Ben biliyorum yani, yoksa sertler insanın topunu ağrıtıyor.
Hı hı.
Topuk ağrısı çektiğim için.
Aynen.
Şöyle bunlar da altmış beş T L.
altmış beş T L.
Bergama altı litre düdüklü tencerede e, gelecek. Bizim buraya erken gelmiş. Şöyle bir gösterelim size. Şöyle.
Hı hı.
Şimdi buna bir bakayım da.
Buna bir bakalım, açabiliyor muyuz?
Açalım ya. Sizin için açtım. Tekrar koyacağım ben onu. Daha net görmeniz açısından.
Hı hı.
Şöyle işte.
Evet, bunu da erkenden bulduk, sizlerle paylaşıyoruz.
Gelmiş Hisar marka. Şunu da gösterelim size. Biz erkenden bulduk. Bizim BİM'e erkenden gelmiş arkadaşlar. Şöyle detaylıca göstereyim size.
Fiyatını söyleyelim. bin lira.
bin lira.
Hı hı.
Şöyle açalım.
Üst demliği bir litre, alt bu iki litreymiş bu arada.
Baksana. Bayağı büyük.
Aynen. Heh, sen onu koy anne. Ne? Aynen öyle koy.
Nereye koyayım? Ha.
Tamam dur, bekle. Şöyle göster. Ben alayım mı onu?
Allah. Büyük bayağı.
Şöyle göstereyim size.
Gelmiş. Ne kadar güzel. Fiyatları yüz dokuz lira. Şöyle delikli güzel sepetler. Başka rengi de vardı ama işlerden de bulduk arkadaşlar. Bu da
E, yetmiş dokuz T L.
yetmiş dokuz T L fiyatı. Erkenden bulduk. Bizim BİM'e gelmiş. Bak.
Şöyle göstereyim size.
Gayet,
on yedi santimmiş bu arada.
gayet de şık duruyor. Yeni ürünlerden saklama kapları üçlü. Bunları da size bir gösterelim.
Bunları da erkenden bulduk.
Fiyatı söyledim mi fiyatını?
yüz dokuz.
Ha, yüz dokuz lira. Bunlar iki renk olarak gelmiş. Şöyle bir gösterelim size detaylıca. Şöyle bak.
Bunlar da güzel. Baksana çok hoş. Heh.
Şöyle alayım. Sizlerle paylaşayım. Bir de pembesi var. Ona da bakalım.
Dur ben de onu hazırlayayım.
Şu pembeyi de size gösterelim. Bu da pembe rengi. İki farklı rengi geliyor.
İki çeşit gelmiş bak.
Üç.
Üç mü? Ha, bir de şurada var.
Şu da.
Tamam. Mavi, pembe.
Bir de şöyle turuncu, yeşil.
Hmm, güzelmiş. Bak bunlar güzel. Bunlara bayıldım ben. Güzel. Bir bakalım.
Şu tencereleri söyleyelim.
Hı, küçük tencereleri söyleyelim. Bunlar da on altı santimmiş. Sahan. Ağır. Şunun, şu seninki daha şey, bu farklı.
Farklı bu. Ama fiyatları aynı.
O daha derin. Bu da şey ama büyük yani.
Bu on dört santimmiş elimdeki.
Bu kaç? Bu da on altı santim. Anladım zaten büyük olduğunu belli, bayağı yani biraz.
Hı hı. Şu tepsi seti var. Yuvarlak fırın tepsisi. İkili iki yüz doksan dokuz liraymış bu da.
Ha şöyle ikili. Ölçülerine bakalım. Ölçüsü var mı ya?
yirmi altı otuz santim.
Ha tamam. Şöyle.
Bir alayım onu.
Allah şefin ürünü.
Ürünlerden dörtlü çerezlik yuvarlak.
Bak şöyle dört. Dörtlü. Baksana ne güzel. Deseni.
Şöyle farklı deseni de var, onu da göstereceğim şimdi. Bunu bir gösterelim.
Şunu bir göster. Bak dört adet.
Bir de şöyle bir deseni var. Buna da bakalım birlikte.
Bakın bunların, aa, bunlar daha güzelmiş.
Ben de bunları daha çok beğendim.
Bunlar daha güzel baksana. üç yüz doksan dokuz liraymış bunun fiyatını, fiyatı. Şöyle ben size bir göstereyim. Bak. Ne güzel değil mi?
Evet. Çok değişik bir şekli var.
Şöyle bak. Farklı bir şey. Dur bakayım şu kutuyu bırakayım da. Şöyle. Tabii bunun şeylerini takacaksınız.
Hı hı.
Böyle olmayacak bu. Şöyle. Şöyle bir tane fırın tepsisi bulduk arkadaşlar. Bayağı da güzel. Bak bu da indirime girmiş. üç yüz yirmi dokuz liradan iki yüz yirmi dokuz liraya inmiş. O yüzden size göstermek istedik. otuz dört santim.
Bayağı da iyi yani, kaliteli bir şey. Ağır yani. Hı hı.
Güzel. Benim de hoşuma gitti. Alırım belki de bunu.
Bir de şunlar da indirimde. Dik kenarlı kase elli iki buçuktan otuz dokuz doksana düşmüş.
Ne güzel.
Colorina'nın yirmi santim.
Evet. Çok güzel. İndirime girmişleri de gösterelim size. Herkese bir faydamız olsun, katkımız. Mumlar da, dekoratif mumlar da indirime girmiş. doksan dokuz lira. Şöyle
doksan dokuz lira ne? Bu ne biçim indirim? <laughs> doksan dokuz doksana doksan dokuz liraya düşmüş.
dokuz kuruş inmiş. Bari. <laughs> Neyse demiş.
Neyse söylemiş olduk artık.
Bunun fiyatı da otuz dokuz gibi yeni gelecek, yeni gelecek ürünlerden.
otuz dokuz buçuk lira bu yeni. Hı hı.
Bizim buraya erkenden gelmiş bizim BİM'e. Şöyle iki adet var zaten paketinde.
Şöyle.
Hurç bulduk mesela.
Küçük boy hurç
elli iki çarpı yirmi sekiz yirmi bir e, şeyleri, boyutları. Fiyatı elli dokuz lira.
elli dokuz. Bunun böyle pembesi de var galiba. Bak şurada.
Dur bakalım ona da. Şu değil mi?
Hı hı. Çıkar bakayım.
O aynısı mı acaba? Bakayım.
Bakayım. Küçük boy, evet aynısı. Pembesi işte.
Evet, bu da küçük. Aa, bu kızlar için, şu bir erkekler için işte.
Çok güzel.
Şöyle
E, orlonları bulduk şöyle. Dora marka yeni ürünlerden. Şöyle size göstereyim. Çok üçlü.
üçlü.
Böyle renk renk bak. Bakın çok güzel. Orlonlar bol bol böyle örgü örersiniz. Şöyle bak, siyahı da var.
Başka farklı rengi var mı acaba?
Bakalım şöyle elimde doldu.
Hı hı.
Şöyle.
Pembe var işte. Onu gösterdim mi?
Pembeyi göstermedim. Bak şu renk, şu renk de çok tatlı. Bak ne kadar güzel. Evet, kaç renk var?
Bu kadar galiba.
Şunu göstermedim. Şunu göstereyim. Bak şöyle. O kadar çok renk var ki. Şurada bir de mor var da. Ona yetişemiyorum. Heh, oldu. Bak.
Aa bu da şey, bu da yeni. Bu da kristal modelinde farklı.
O da yeni.
Bu da seksen dokuz lira.
Kris. Bu da mı seksen dokuz lira?
Hı hı.
Ay bu çok güzel.
Bu da yeni gelecek modellerden.
Rengine baksana, o kadar güzel ki. Aa, şahane valla.
Başka?
Başka var mı?
Hep Dora var. O araya karışmış herhalde.
Şöyle. Hmm.
Hı, bak çıkarmışlar.
Öyle işte şu. Bak şeyi de güzel bunun.
Yumuşacık.
Yumuşacık, ipi de güzel. Başka ne var? Bakalım başka renkleri varsa.
Aa o renk çok güzelmiş. Bakayım döndür bir adına bakalım.
Adım Dora.
Dora.
Evet, katlanır su kovası var. on iki litre. Gayet de güzel. Şimdi açtım. Şöyle bir göstereyim daha net görün diye. Daha iyi bir fikir.